Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Uzunca bir süredir düşünüyordum zaten. Eleyicide farklı ama eğlenceli, yani adrenalin heyecanın gene olduğu ama bu sefer komikliğin biraz daha ön planda olduğu bir seri başlatmayı ve o seriye bugünden itibaren başlıyoruz arkadaşlar. Bu seri ne? Tabii ki de merak ediyorsunuz. Az sonra sizden bu kayıttan önce bir deneme yaptığımdaki videoyu paylaşacağım birazdan sizde. İşin ilginci, deneme yaparken dördüncülükle tamamladım eleyici ama bazı arkadaşlar alt tarafta yorumlar kısmına birinci seviye Mini Cooper'la son yarışa kalır mısın diye söylemişlerdi. Ben de bunu düşünüyordum ama tek videoda bunu yapmaya çalışırsak arkadaşlar arada pusmamız da gerekeceği için video çok uzun ve sıkıcı olur. Biliyorsunuz artık sürekli kapıştığımız için bunu farklı bir komedi serisi olarak ayıracağım zaten. Ben de şöyle yapmaya karar verdim. Şimdi çıkacağız. Pusacağız tabii ki de. Komik bir yerlere pusacağız. Yani çimlerin arasına pusacağız. Az önce yaptığım denemede inanılmaz güldüm arkadaşlar. Böyle bir yarışçılar milimle yanımdan geçtiler ve ben haritada görünmez olduğum için <laughs> az kaldı bana çarpıyorlardı falan. Çok komik sahneler oluyor. Adamlar seni buluyor, bir anda kapışmaya başlıyorlar, kapışmaya başlıyorsun. yedinci seviye aracı yendim az önce. Az sonra bunu da koyacağım zaten başlamadan önce göreceksiniz arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Pusacağız. Bir yarışçı çıkana kadar veya bomba bir yer çıkana kadar arkadaşlar ben o kısımları keseceğim. Yani bu ne demek oluyor? Son yarışa kalsak bile iyi dereceler elde edene kadar ben belki de dört tane, beş tane veya altı tane oyun oynayacağım. Ama bunları birleştireceğim. Sıkılmayacağımız şekilde, hep aksiyon olacak şekilde. Umarım hoşunuza gider. Elimden gelen en komik şekilde bağlamaya çalışacağım hepsini. E, güleceğiz yani bu sefer bu eleyici serisinde güleceğiz. Normal eleyiciye tabii ki de devam edeceğiz. Ama bunun da heyecanlı olacağına emin olabilirsiniz. Ne diyorum? Birinci seviye araçla yedinci seviye aracı yendim. Bakın izleyin.
İşte böyle abi. Bir sürü oynayacağız, gideceğiz, pusacağız. Alan daraldıkça daralan yerlere gidip pusacağız. Biri bizi bulursa onlarla kapışacağız, yenmeye çalışacağız. Yensek bile aracımızı değiştirmeyeceğiz ve son yarışa kalacağız. Amaç son yarışa kalmak, ondan sonra da son yarışta iyi bir derece elde etmek. Hadi başlayalım. Hadi eğlenelim biraz. Kendimize önce pusacak bir yer bulalım arkadaşlar. Böyle ağaçlarla, çimlerle, çalılarla tamamen örtünmemiz lazım. Bayağı eğleneceğiz gibime geliyor. Umarım siz de eğlenirsiniz ve hoşunuza gider bu seri. Yapmaya devam ederiz muhakkak. Bakalım alanın küçüldüğü yere patlamayalım tabii. Evet, şimdi bu tarafa gitmemiz gerekiyor aga. Otomatiğe aldım bilerek haritayı daha rahat kullanayım diye arkadaşlar. Evet, bakalım. Tamam, daha çok yolumuz var. Aslında biraz daha normal alanın içine girip biraz daha ileri gidersek ikinci ve üçüncü daralmaları da kurtarabiliyoruz. Yani benim e, az önce izlediğiniz videoda dördüncü olduğumda gerçekten onun faydasını gördüm ama tabii bayağı şansı olmuştu o yani. Hani ben bir alana girdim, bir yere gittim, fazladan girdim içeri. Çok güzel bir çalılık buldum. <laughs> O, o arada hep oraya daraldı. Şimdi bir dakika, buralar tehlikeli abi. Rüzgar gülleri olması lazım. Burada karşımıza rakip çıkabilir. Çıkarsa kapışırız, arabayı değiştirmeyiz. Yenersek. Videonun gecikmesiyle ilgili gönderide de yazmıştım arkadaşlar. Gecikmesinin başka sebepleri daha var diye. Arkadaşlar bu aralar sürekli e, özellikle sesimdeki hafif ekoyu ve işte e, odadaki ekoyu, odadaki yankıyı azaltmak için ilginç ilginç taktikler üretip e, fikirler deniyorum. Sürekli denemeler yapıyorum. Ama orada tabii biraz zaman kaybı olabiliyor. Zaman kaybedebiliyorum. Yani içerikleri daha kaliteli hale getirebilmek için hem görüntüyle ilgili hem sesle ilgili bayağı denemeler yapıyorum bu aralar. Farklı farklı da fikirlerim var açıkçası. Ee, inşallah her şey çok daha kaliteli olacak ilerleyen zamanlarda. Bakalım, zaten haberiniz olacak, bilginiz olacak. Bir şeyleri yaptıktan sonra, değiştirdikten sonra ilk size bahsedeceğim. Doğal olarak yani. Şimdi bir dakika, buraya giriyoruz. Burada pusarız ama bir daha alan küçüldüğünde ne olacak? Pusma uzun sürerse arkadaşlar dediğim gibi oraları keseceğim, sıkılmayalım diye. Şöyle yapalım mı? Ama sonra ya buradan çıkamazsak? Hadi değişik bir şey yapalım. Buraya pusalım. <laughs> Evet. Bakın gördüğünüz gibi belli bir süre hareketsiz kalınca bakın haritada bayağı bir silikleştik. O silikleşmeyi kullanıyoruz. Haritada bizi görmüyorlar. Ama yakınımıza görürler, gelirlerse görüyorlar tabii ki. Direkt kapışmaya başlıyorlar. Şimdi bakalım görecek mi? Orada duruyor. Eğer sudan karşıya geçerse görebilir.
<laughs> Dümdüz devam etti. Evet arkadaşlar, tekrar alanın yeni daralacağı yere doğru gidiyorum. Burada haritada bir nokta gördüm aslında, bakın eğer tahminlerim doğruysa bakın burada haritada alt tarafa doğru sürekli buraya doğru küçülüyor. Yani buralarda bir yerde bitecek muhtemelen. Bakalım. Şansımızı öyle deneyeceğim. Kendimize gene güzel pusacak bir yer bulursak açıkçası çok daha fazla kaşınmadan ileri doğru buralarda dururum. Dediğim gibi maksat son araçta son yarışa kalabilmek ve orada <laughs> adamların yüzünde bir komik bir tebessüm oluşturmak. Veya şoka uğratmak. Dal bakayım oğlum. Lan dalsana içeri. Hı. Yani gene biraz da açıktayız aslında ama arkamız açık abi. Popomuz açık kaldı. Dur bakalım şurada biraz duralım. Devam aga. Devam, bu sefer de yağmurdan kaçarken doluya tutulmayalım yani. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Bu tamamen eğlence amaçlı yapılan bir seri. O yüzden abi kapışmıyorsun etmiyorsun diye lütfen <laughs> yazmayın demeyin. Çünkü tamamen amacı farklı. Tamamen eğlenip gülmeye çalışmak. Değişik bir şey üretmek gülmek için yani. Şurada çalılar var, oraya bakayım. Dur bakayım. <laughs> İyi, iyi saklandık. Biraz açıkta kaldı sanki gene popomuz ama. Aa, biri geliyor. Bakalım bulacak mı bizi? Buluyor galiba. Galiba patlayacağız mı? Arkamızda duruyor. Festival alanının iç tarafında sanırım ama. Yolda mı yoksa? Arkadaşlar geliyorlar böyle deniyorlar. Etrafında böyle duruyor veya kendi pusuya yatmaya çalışıyor. Senin dibinde aslında bilmiyorsun. Yani o bilmiyor senin onun dibinde <laughs> olduğunu ama sen burada görüyorsun pusuya yattığını. Çok komik oluyor yani, ilginç. Eğlenceli. Farklı bir eğlence yarattık kendimize. Evet aga.
Alan muhtemelen son defa küçülecek ve hala hayattayız miniyle. Bayağı da uzakmış. Evet, artık yola çıkmamız lazım. Bakalım şu an yakalanırsak çok bomba bir kapışma olur. Tabii ki de onu da koyacağım. Kesmeyeceğim arkadaşlar. Eğlencesi burada çünkü. Evet, son alana geldik aga. Burada da kendimize yakalanmadan güzel pusacak bir yer bulursak, ya bu, bu araçla birinci olursak çok bomba olur ya. Zaten amaç o. Serinin amacı o. Komedi yani. Abi burada pusamayız. Burada pusamayız aga. Burada yakalanırız çok net. Uuu, neler oluyor? Neler oluyor? Hadi kadran adam, biraz daha dayan. Adamlar şok olur ya benim altımda bu arabayı görse var ya, nasıl aç kurtlar gibi saldırırlar kapışmak için. Hadi artık ya. Bak saklanacak yer yok burada. Vallahi saklanacak yer yok lan. Birinci seviye mini ile son yarışa kalıp derece yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk etabı başarıyla geçtik. Son restleşme artık. Bakalım. Aşağı vermeyecek. Sağa mı verir, yukarı mı verir? Ben arkamı dönüp gazlıyorum abi. Bir bakalım bir daha. Evet abi. Ben bu istikamete gazlıyorum arkadaşlar. Hadi bebeğim. Hadi istediğim istikamete ver.
Turn around when it is safe to do so.
Yani tam olarak istediğim istikamete vermedin ama şu an altıncıyız.
Recalculating route.
Bir tane daha oynayacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
In one hundred meters, turn right.
Şş, gençler, bende mini var ha. Açılın. Az yol verin. Avans verin lan bana. Şimdi festival alanının, evet, biz de içinden geçelim abi. Daha mantıklı. Beşinciyiz. Hadi be oğlum. Hadi aslanım. Birinci seviye Mini Cooper'la son yarışta derece yapmaya çalışıyoruz.
Turn left.
Buradan dalıyorum direkt ormana.
Turn left.
Hala beşinciyiz. Aman he, aman bak. Adamları şoka uğratacağız diye bizi şoka uğratma. Ya bir dördüncülüğe falan çıksak ya.
In four hundred meters, turn right.
Oğlum ağaç. Aman ha.
Recalculating route. In two hundred meters, turn sharp.
Oğlum biriniz toslasanıza ya. Çok tehlikeli. Aha dördüncü olduk.
Ah be oğlum, karşıya geçeceğiz ya. Şşt lan. İkinciyiz.
In two hundred meters, turn right.
Ha, aa, bir anda altıncılığa düştük. Abi altıncılığa düşmememiz lazımdı ama ya. Oo, bir de sekizinciliğe düştük. <laughs> Ama eğlenceliydi yani arkadaşlar, güzeldi. Hadi hemen bir tane daha atalım. Bunu böyle arka arkaya hızlı hızlı araları keseceğim için birkaç tane atacağız. Attık kendimizi farklı bir yere. Bakalım ne olacak. Ya daha deminki partide ama nasıl bir anda düştük ya. Adamlar demek ki karşıya geçmişti. Ama ben gene de anlamadım ya arkadaşlar. Anladıysanız söyleyin yani. <laughs> Bir anda ikinci olduk. Tamam hadi ikinci olmamız bir anda sağdan soldan haritadaki milimlik farklardan oluyor ama bir anda da altı ve sekizinciliğe düşmek. Son yarışa kaldık mı? Kaldık. Dibimizde araba var ama biz almayacağız. O arabayı almayacağız. Şimdi burada durursak adama tabii ki de yakalanırız abi. Önce pusacak bir yer buluyoruz. Buralarda bayağı açıklık. Buralarda bayağı sakat işimiz. Şimdi buralarda kendimize böyle çalıların bol, seyrek olmadığı, şu anki gibi olmadığı bir yer lazım. Ki onların içine kendimizi gizleyebilelim. Yani çok da fena bir yer değil ama biraz açıktayız gene ya. Bakayım. Hiç fena değil abi. <laughs> Bence kamuflajı sağladık. Kısmen sağladık. Yani hızlıca yanımdan geçen biri olursa beni pek göreceğini kolay kolay zannetmiyorum. Şimdi bekleyelim. Biri geliyor arkadaşlar. Bakalım fark edecek mi bizi? Fark etti. Fark etti, yarışamıyor. Gazla. Hadi bakalım kadran adam olacak. Araba çok güçlü, yola çık. Tüh be. Biraz ormanlık bir alan olsaydı daha eğlenceli olurdu. <laughs> Yedinci seviye.
Turn around when it is safe to do so.
Şşt, patlatsana bir yer arabanı ya. Ah be, biraz ormanlık olsaydı alan. Belki o zaman avantajımızı kullanabilirdik minik araç. Uçtu gitti adam. Eğlencesi burada abi. Fark edileceğiz mi, fark etmeyeceğiz mi?
Calculating route.
Fark etmeyeceğiz mi değil. Fark edileceğiz mi, fark edilmeyeceğiz mi? Şuradaki ağaçlara toslasana be Richie. Richie Rich. Adam şoka girer ya. Dün şoka uğrattım işte öyle denerken. Yok aga, bu tutmadı. Olsun, dediğim gibi. Bu serinin amacı birkaç kere oynayacağız abi. Bir daha oynayacağız.
Ah be, ah be. Yok artık. Abo, işte bundan bahsediyorum. Adam çarptı ya. <laughs> Arabayı değiştirmiyoruz. Hayır. İptal. Ben bu arabayla devam aga. Çok efsane oldu bu ya. Abi hemen pusacak bir yer bulalım. Vallahi şansım yaver gidiyor ya bunu yaparken. Şu pusma işinde şansım yaver gidiyor arkadaşlar. Burada saklanacak bir yer yok ama pek. Şuraya gideceğim. Bir dakika, burası daha mı iyi? Buraya gireceğim, evet. Uuu, buralar güzel. Buralar güzel aga. Çok iyi. Biraz daha gir. Eyvallah. Bir dakika, bu sefer de önümüz açık kaldı lan. Arkamız nasıl? Çok gözüküyor muyuz arkadan? Bir tane geriye alalım şunu. Yo, hiç fena değil. Orası da tam zaten içeride değil. İyi, içeriden görüntüye bak. <laughs> Ya çok efsane değil miydi ama arkadaşlar ya. Şimdi bir kere daha küçülecek alan on yedi tane yarışçı kaldı. Biraz bekliyorum. kırkıncı saniyede falan yola çıkacağım arkadaşlar. Son daralacak alana gideceğim. Ondan sonra oradan da sağa çıkabilirsek gene son resleşme. Ne yaptım? Ağzımda yuvarladım falan sesler çıktı. Neyse, çaktırmayın. Anladınız siz. kırk saniye limit olsun ya. Tabi buradan kurtulabilsek. Evet arkadaşlar, artık yerimizi belli edebiliriz. Şu anda çünkü acil yetişmemiz gereken bir yer var. Droplar. Bu seride size ihtiyacım yok aga. İstemiyorum. Gidin. Normalde gelin. Normal yardırma bölümlerinde gelin. Bir kişi geçti oradan, gördüm. Çok fazla yakalanmamak lazım. Son bu arada birazdan arkamızdan daralmaya başlayacak. İyi geldik. Sıkıntı yok. Şuraya bir yere direkt pusabilir miyiz? Açıkta da bayağı ha. Bayağı da açıkta burası. Yok abi burada. Bir dakika, burası olabilir. Burası olabilir. Dur orada, dur orada. Az daha git. Bakayım. Hiç fena değil. Bir tane geri alalım. Fena değil bu ya. Yalnız ağaca mı değiyoruz? Biz buradan ağaca çıkmak istersek çıkamayabiliriz arkadaşlar. Dur bakayım. Şimdi nasıl oldu? Şuradan bakayım. Hiç fena değil ya. <laughs> Tamam. Dışarı al abi. Dışarı al. Gazla. Dışarı çık. Evet abi. Şu an kapışamıyoruz zaten. Nereye verecek? Arkama verecek abi. Tabii ki de arkama verecek ya.
Evet abi. Biraz da sola verecek bence. Hadi bakalım.
Turn around when it is safe to do so.
Lan oğlum ya. Bunu niye yaptın şimdi? Bak yeri de doğru tahmin ettik ha. İkinciyiz. Ya illaki arkadan deli danalar gibi gelip geçecekler ama olsun. Oğlum o G T R'ı nasıl yedik ya?
Turn sharp right.
Ulan oraya takılmasaydık, onu hiç denememiştim bu arada daha önceden arkadaşlar. Orada toslayıp kaldığımızı bilmiyordum. Hani geçeriz belki bir iki saniye arayla biraz canımız düşer diye tahmin etmiştim. Öyle olmadı. Bunu da öğrenmiş olduk. Orayı tam böyle silme hızlı bir şekilde geçebilseydik bence biraz daha avantajlı olurduk. Hadi kadran adam. Adamlar vallahi deli danalar gibi geliyorlar. Uf ağaçlar. Neyse zararın neresinden dönsek kârdır. <laughs> onuncu seviye araçla. Bak bende ne var. <laughs> Gene altıncılığa düştük ya. Adamlar çok hızlı ama. Ama bu el daha zevkliydi gerçekten. Çünkü o kapışma çok efsane oldu. <laughs> Geldi buldu bizi. Oğlum bir yere toslasanıza siz de. Ben biraz daha yukarı çıkayım ya. Gerçi ilerleme olacak eğer burada bitirebilirsek. sekizinci bitirdik. Bu seriyi en azından yani yakın zamanda olmazsa bir kere birinci bitirene kadar bırakmayacağım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şş, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ya bunlar toslamıyor hiçbir yere ya. Takla atma. Yapma bunu ya. Ah beşinci de olmuştuk ha. Oğlum bitirin bari beşinci kalayım ya. Bak geçecekler beni şimdi. Gene altıncı olduk. Ya o adam nasıl geçti bizi ya? Bak taklaya gelmesek arkadaşlar. Üçüncü falan bitirebilirdik ha. Uuu nerede kaldık? Uuu. Al işte abi. Ben ne yapayım şimdi abi? Ben ne yapayım yani? Benim bir suçum yok. Bitti. Yedinci sırada bitirdik. Gene pat küt düştü. <laughs> Ama bence çok iyiydi. Orada takılmasak belki de üçüncü falan bitirecektik. Dediğim gibi arkadaşlar, şu an bunu önden sizin beğeninize sunuyorum. Eğer gerçekten beğendiyseniz normal seriye zaten devam edeceğiz kapışmalı olana. Ama bunu da arada elbet bir gün birinci olma umuduyla yapmaya devam edeceğim. Paylaşmaya devam edeceğim. Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.